Merhaba değerli dostlar, doğal alanlarda şifalı ve faydalı bitkileri toplamaya devam ediyoruz. Bugünkü bitkimiz civanperçemi otu, beyaz çiçekli olanı. Bakın çiçek açmaya başlamış. En karakteristik özelliği yaprakları şu şekilde e, yine parçalı ve bir sap üzerine dizilmiş şekilde bunu şekilde tanıyabiliriz. Şu anda Haziran ayının ortalarındayız. Sonuna doğru bu çiçekleri açıp bembeyaz haliyle doğada tanıyabileceğimiz yapıda e, olacaktır. İşte civanperçemi otu çok müthiş bir bitki. Özellikle kadın hastalıkları için son derece önemli özelliklere haiz ve bunu doğada toplayıp özellikle çiçek açtıktan sonra çiçekleriyle birlikte kurutup şifa niyetine kullanabileceğimiz bir yapıda. Özellikle dediğimiz gibi kadın hastalıklarına karşı çok e, önemli bir etkisi mevcut. Adet e, düzensizliklerini ortadan gideriyor. Kanamayı durdurucu bir özelliği var. Yine rahimde oluşan miyon ve diğer benzeri sıkıntıları gidermede de çok etkili. Tek yapmanız gereken e, yapraklarını bu şekilde toplayıp gölgede birkaç gün içerisinde kurutmak. Kuruttuktan sonra da bunu kaynar suya koyuyoruz. Bir bardak e, içerisine yaklaşık on gram, yani bir yemek kaşığı kadar ve bu şekilde şifalı çayımız hazır hale geliyor. Bu alanda da oldukça fazla miktarda var. E, bir miktar toplayıp biz de kullanacağız civanperçemi otu.